Sayın Tutdere.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve C H P Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, Gerger Devlet Hastanesi'ndeki diyaliz ünitesi eksikliğinin Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı.
Bir tanesi ilçeyi Kahta'ya ve kent merkezine
Gerger ilçesinde diyaliz ünitesi olmadığı için diyaliz hastalarının kötü koşullar altında başka ilçeye seyahat ederek tedavi gördüklerinin altını çizen Milletvekili Tutdere, Gerger Devlet Hastanesi'ne diyaliz ünitesinin kurulması için Sağlık Bakanlığı'na çağrıda bulundu.
getirilmedi. Hastaların çilesi devam ediyor. Ben buradan Sağlık Bakanlığı'na açıkça çağrı yapıyorum. Gerger Devlet Hastanesi'ne diyaliz ünitesinin kurulması için gerekli çalışmaları bir an evvel yapın.
Gerger Devlet Hastanesi'ndeki diyaliz ünitesi eksikliğinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul gündemine taşıyan Milletvekili Tutdere, AK Parti iktidarının söz vermiş olmasına rağmen Gergerlilere verdiği sözü yıllardır yerine getirmediğini ifade eden Milletvekili Tutdere, diyaliz hastalarının yıllardır çile çektiğinin altını çizdi. C H P'li Tutdere, Gerger Devlet Hastanesi'ne diyaliz ünitesinin kurulması için Sağlık Bakanlığı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan çağrıda bulundu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gerger ilçemizdeki diyaliz hastalarının çektiği çileden söz etmek istiyorum. Gerger ilçemiz Adıyaman'ın en uzak ilçelerinden bir tanesi. İlçeyi Kahta'ya ve kent merkezine bağlayan yolların fiziki koşulları çok kötü. Diyaliz hastaları bu kötü yol koşullarında her gün seyahat etmek zorunda kalıyorlar. İktidar yetkilileri Gerger Devlet Hastanesi'ne diyaliz ünitesi açılması için sürekli söz verdiler. Ancak bu sözlerin gereği yerine getirilmedi. Hastaların çilesi devam ediyor. Ben buradan Sağlık Bakanlığı'na açıkça çağrı yapıyorum. Gerger Devlet Hastanesi'ne diyaliz ünitesinin kurulması için gerekli çalışmaları bir an evvel yapın. Hastalarımızın çilesine son verin diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Tutdere.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri,